Arkadaşlar ismim Tarkan Köylü. Malatyalıyım. Bu hayat 13 yaşına kadar babayla, 13 yaşından sonra da babasız yaşamayı öğretti. Çünkü babamızı 30 yaşın üstündeki arkadaşlarımız iyi bilir. Eski ismi Türkiye Elektrik Kurumu olan, yeni ismi de TEDAŞ olan devlet kurumunda çalışırken babamızı elektrik çarpması sonucu kaybettik maalesef. O zaman ben 13 yaşındaydım. Babamız da 42 yaşındaydı. Babasını elektrik çarpması sonucu kaybeden bir çocuğun elektriğe bakışını, travmasını tahmin edersiniz değil mi? O dönemde ben 13 yaşındaydım, ortaokuldaydım. Gel zaman git zaman lise dönemim geldi. Malatya'da ailem beni bir meslek öğrenir düşüncesiyle, kıymetli öğretmenim, bir meslek öğrenir düşüncesiyle meslek lisesine yazdırdı. Bilin bakalım hangi bölüme? Elektrik bölümüne. Travma oradan başladı. Tabii sevmediğim bir bölüm. Meslek lisesine sözüm yoktur. Ben elektrikle uyum sanamadım. Sevmediğim bir bölüm, istemediğim bir bölüm olunca yaramazlıklarım, tembelliklerim oluşmaya başladı. Her yıl düzenli olarak, istikrarlı olarak 5-6 tane zayıfım geldi arkadaşlar. Ama ona rağmen bir umutlu ailem okumamı isterdi. Öğretmenlerim de okuldan atılmamı isterdi. Çünkü yaramaz bir öğrenciydim. Lise döneminde bilirsiniz staj olur. Öğrenciler devlet kurumuna gider, staj görürler. Ben hangi devlet kurumuna gitmiş olabilirim? TEDAŞ'a gittim. Arkadaşlar görev yaptığım yer, staj yaptığım yer 3. kattı. Her sabah 1. kata çıkıyorum, 2. katta babam beni karşılıyordu. Çünkü merdivenin karşısında duvarda koskoca harflerle görev şehitlerimiz yazıyordu. Altında da babamın resmi. Evde babam beni uğurlamıyordu ama iş yerinde karşılıyordu. Fotoğrafta da olsa karşılıyordu. Ondan sonra selam verip yukarı çıkıyordu. Travma tekrar devam etmeye başladı. Lise dönemimde ilkokuldan beri resim çok güzeldi. Çok iyi resim yapardım, yarışmalara da katılırdım. Lise döneminde ne zaman resim defterini, kağıdı, kalemi elime alsam ailem bana kızardı. Derdi ki hani kalk boş işlerle uğraşma, git ders çalış derdi. Çünkü ailem için resim boş işti ama matematik, tarih, Türkçe, coğrafya vesaire gibi diğer alanlarda dolu işti, ders çalış derlerdi. Arkadaşlar gel zaman git zaman yine yaramazlıklarım ayyuka çıkmaya başlayınca, eve de artık devamsızlık kağıtlarım, şikayetlerim gitmeye başlayınca Bana güveni olan ailemin artık güveni kalmamıştı. Ve Anadolu'da bilirsiniz, yaramaz olan ya da tembel olan öğrenci iki cümle söylerler. Ben çok tasvip etmiyorum. Öğretmenlerim de tasvip etmiyordur muhtemelen. Ama maalesef bu da bir gerçek. İki tane cümle söylerler. Bir tanesi bu çocuk adam olmaz. Doğru mu? Duymuşsunuzdur. Sizden değil, başkalarına söylerler. Diğeri de bu çocuk okumaz. Nedir? Bu çocuk topluğa dalabilir mi? Bu çocuk okur. Daha canlı alayım. Son. Daha canlı. Bu çocuk, evet arkadaşlar, bana bu çocuk okumaz dediler. Ben de yazmayı seçtim. Bir yapmış mıyım? Tabii burada bir alkış. Arkadaşlar, bu çocuk okumaz dediler. İlk kitabım Aşkına Sağlık kitabını yazdım. Arkadaşlar, bu çocuk okumaz dediler. İkinci kitabım Yalnızlık Çok Kalabalık kitabını yazdım. Geçen yıl trend olan isimlerden bir tanesi. Arkadaşlar, bu çocuk okumaz dediler. Sana Ağlayacaklarım Var isimli kitabımı yazdım. Arkadaşlar, bu çocuk okumaz dediler. Geçen ay çıkan, buraya getiremedik, kısmet olmadı. Her Şey Dahil Sen Hariç kitabını yazdım. Arkadaşlar, bu çocuk okumaz dediler. Şimdiye kadar 6 tane sinema filminde oynadım. Bu çocuk okumaz dediler. 10 yaşına başlamış olduğum tekvando sporuna tekvando bölge hakem ve antrenör olarak devam ediyorum. Arkadaşlar, bu çocuk okumaz dediler ve ben öğretmen oldum. Bu çocuk okumaz dediler. 17 yıl boyunca birilerinin okuması için elinden gelen gayreti gösterdim. Ne öğretmen olabilirim? Resim. Evet, hani dediler bak başka işler var. Resim öğretmeni oldum. Arkadaşlar, bu çocuk okumaz dediler. Dünya geneline baktığımız zaman dünyada toplamda 10 kişinin, Türkiye'de de toplamda 3 kişinin yapmış olduğu, profesyonel anlamda yapmış olduğu kum sanatı gösterimini icra ediyorum. Daha önce aranızda kum sanatını canlı bir şekilde izleyen var mı? İnşallah burada izleyeceksiniz. Şimdi bazen düşünüyorum kıymetli öğretmenlerim, kıymetli öğrencilerim. Bazen düşünüyorum kendi kendime. Diyorum ki, ey diyorum Tarkan Köylü, bu çocuk okumaz dediler, ben bunları yaptım. Ah diyorum, bir de bu çocuk okur deselerdi neler yapardı kim bilir. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar balığa uçmayı öğretemeyiz, kuşa da yüzmeyi öğretemeyiz. Herkes yaratılış gereği ayrı bir yeteneği, ayrı bir ilgisi vardır. Önemli olan onu keşfedin. Kim ne derse desin, sizin duyduğunuz önemlidir. Hayat yolculuğunda arkadaşlar birilerinin söylediği cümleye yönelik eğer yolunuzu değiştirirseniz, inanın onun sözü söyleyen arkadaşlar geride kalacak, hatırlamayacaksınız bile. Ama onlar için sözünüzü, yolunuzu, hedefinizi değiştirmeyin hiçbir zaman. Bahaneler bugünümüzü kolaylaştırır ama yarınımızı zorlaştırır. Ben bahanelerin arkasına sığınmış olsaydım o kadar çok bahanem vardı ki, ama sığınmadık. Bu bir azim hikayesi olarak algılayın. Kendimi anlatmak için değil, size bir şeyler öğretebilmek için söyledim bu hikayeyi. O yüzden kim ne derse desin, sizin duyduğunuz önemlidir. Yolunuza devam edin, olur mu? Hadi bakalım.